Evet selam. Bugün Party Panic oynayacağız. Party Panic. Tam beş bin olsun. Beginning game açık olsun agam. Başla. Bu arada P C, P C, P C'den oynuyorum. Haydi bakalım. Nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Stay alive. Ben bunda acayip iyiyim. Yenemezsiniz beni. Zaten öldüler bile. Abi işte ben hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Aha. Abi çok güzel. Lan ya abi yürü ya. Tam rekorumu geçtim yine. Tamam rekorumu geçtim. Rekorum yedi yüz doksan beşte ama şimdi sekiz yüz dokuz oldu. Yani şuna bak, otuz üçe bakın. <laughs> Mavi ezi olmuş ya. Sonra ikinci roundda var, onlara bir aparkat koyacağım. Smash. Ha tamam. Ha şöyleydi değil mi? Şu an tıklıyorum. Bu arada yeşilli olan benim. O en ya, köne, ya, ya, şey açık yeşil ninja olan. Konuşamadım. Şu an kolumun nasıl yavradı? Ağladı yani. Ee, boy ben yaptım. <laughs> Yani onlar gelse de tie olacaktı. Yine ben kazanmış olacaktım. Ben daha önde olacaktım. Ondan dolayı şimdi yendik yine. Yeah boy. <laughs> Dur bir dakika, yanlışlıkla aparkat atmayı unuttum ve space'e bastım. Tam diğer şeyde yaparız. Abi ben bunda space'e... Ay. Ay çok zor. Bin yapman lazım bunda. Bunda yani yüzde yüz bin yapman lazım. Bin yapıyorlar çünkü hep bunda. iki yüz iki yüz.
Agam sekiz yüz oldu benimki. Adamlarınki bin oldu. Hayır. Hazır. Hazır. Hayır. Hayır ne lan? Neyse yenildik agam. Nereye gidiyoruz lan? Sana geleceğim. Böyle kasıyor arkadaşlar ama yani sonra şey oluyor, geçiyor yani. Bak ana menüde de biraz kasar. Sonra geçer. Yine ben yeneceğim onu. Ya boy. Dur aparkat atacağım. Aparkat atacağım ya. <laughs> Ya aparkat attım. Atacaktım. Space'e basmayacağım bir dahaki turda. Herkes elli. Ben yüz, onlar yüz elli mi? iki yüz oldum. iki yüz elli oldum. Kapat. üç yüz elli oldum. dört yüz elli oldum. Uy, hayır be. Aa, iki tane gitti benden. Alo, açın kapıyı, Aras kargo. Abi dört yüz elli mi? Aga be. Adam yüz fark yendi. yüz farkı hepimizi yendiler. yüz farkı yendi adam bize. Hepimizi yendi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Dört levelim ha. Ağlayın ezik. Gel buraya. Ne oldu lan? Ay iyice en seveyim. Lan hiç oynamadım lan. Bu arada hayatımda ilk defa oynuyorum.
Hadi be, yüz elli yaptık. Abi zormuş, bayağı zormuş ya. Şunlardan yapacaktım. Okla tuşlarıyla yapacaktım ama bir tanesi kırık olduğu için ondan oynayamadım ya. Klavyemi keşke getirseymişim şu an. Salağım işte. Benim de aklım. <laughs> Bir dakika. Şimdi işte. Şimdi düştünüz işte ya. Ee, vuramıyorum. Heh tamam. Gel. Ya bu. <laughs> Aparkat, aparkat, aparkat. Hepsini aparkat. Ne oldu? Abi benim en sevdiğim oyunda da yenmeyin be. Agam. Bu benim en sevdiğim oyundur. Beni nasıl bu en sevdiğim oyunda yenebilirsiniz ya? Bir de bu botlar herhalde. Ben çünkü online oynamıyorum. Ben çok sık sık oynuyorum. Ben böyle topluluğa gidince böyle şey oluyor. Böyle kafalarına sıkıyorum. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi, hadi, hadi be. Abi çok az fark vardı. Yenebilirdim ama yenemedim. Kendi oynamayı da, kendi toplamayı da hiç oynamadım. Ve bu arada hala yeniyoruz ama şu sarılı bize çok yaklaştı. Ondan dolayı yapacağız onu. İtfaiyede ama ki biz ki herhalde ki yok ki. Ya benim en sevmediğim oyun. Ben bunda puan kaybedeceğiz yenileceğiz bence. Hayır. Sarı çok puan aldı. Çok puan aldı. Bu da çıkacak herhalde. Abi ben niye istiyorum? Ay gideceğim yerlerde oluyor. Hı. Hadi be alamadık ya. Hayır. Hayır. Aldım. Ne alaka, alamadım işte. Abi. Yenildik. altı yüz ne agam? Olduk arkadaşlar. Bizi geçti herhalde. altı yüz yaptı çünkü en son. Abi çok fena geçti. Ah be. Ama gel lan buraya. Seni kidi Kamil. Ge- geçeceğim seni. Geçeceğim seni lan. Gel buraya. Ve bekliyoruz. Hı hı. Ben bu oyunu hiç oynamadım.
Ya bu oyun ne ya? Nasıl oyun abi? iki yüz otuz dört saniye dayandım. Arkadaki yeşil arabaya bakar mısınız? <laughs> Dayandı lan. Bir insan bin oldu dayandı ve bizi, beni de geçti kendi. Herhalde beni geçemedi ama bilmiyorum. Bilmiyorum. Aga beni geçemedi. Salla kafayı. <laughs> Tamam arkadaşlar, eğer Parti Panic videosunu beğendiyseniz ve daha çok böyle Parti Panic videosu gelmesini istiyorsanız sizi çok seviyorum. Hoşça kalın ama ilk önce şey gibi bitirelim. Böyle Michael Jackson gibi bitirelim. Ondan dolayı bir Michael Jackson olmamız yok mu bu adam? Viking olacağız, bekleyin. Ve Viking. Aa, boy. Evet adamım. Hadi bir tane daha oynayalım. Bir kere daha oynayalım. Bir maç ama. Ondan sonra bitiririz arkadaşlar. Videoyu. Video uzun olmasın. Bakalım on bir dakika olmuş aslında, birkaç tane daha oynayabiliriz. Aa, geçsem geçsem geçsem. Aa, geçeceğim sizi. Aa. Ya. Aa. Her şey geçeceğim, her şey, her şey. Burada bir tane vardı, yüzde yüz. Ha, iki tane çıktı. Ha, beni yenemezsiniz daha. Deli dana gibi koşarım ben ya. Beni yenemezsiniz. Yeah boy. <laughs> Yeah boy. Boy.
<laughs> Evet. Yendik. Şükür. dokuz yüzümü alırım kardeş. yüz elli mi? Ne? yüz elli mi yaptın kardeş? Iiii, ağlayacağım. Iiii. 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 Hayaletlerden çok korkarım. Lan bu ne, kapı kapandı ya. <laughs> Ya kapı kapandı arkadaşlar, ben saymıyorum. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, ne? Kapı kapandı üzerime ya. Bu ne alaka? Kapı ne alaka ya? Kapı ben, bana kafa attı ya. Neyse. Ne diyor bana. Neyse boy. Yep boy. Bak yine. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen al yukarı. Ya Allah'ım, dünyanın dışına uçurdum. Çık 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 çık. Lan adama verdim puanı. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Allah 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 yukarı çık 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 çık. Allah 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 çık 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 çık. Tamam. Bitti. Neyse biz de dört yüz yapabildik ya. iki tane götürebildik. Neyse o zaman. Hadi bakalım. Lan gebereceğim. Hepinizi döverim ha. Hadi ben kaçıyorum. Wow. Hadi başlayalım. Ha, ne oluyor? Allah! Adam tepeye dağ akıyor. Maşallah. Berekettir, bereket. Ben kendimi şaşırmışım arkadaşlar. Mavi sanıyorum kendimi ya. Salak. Şimdi salak diyeceksiniz. Doğru diyorsunuz. Salağım çünkü. Öyle mal mal hareketler yaparsan ne olacağı bu. Hayır. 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 Bak. Öldüm ben. Sen de öl, sen de öl, sen de, sen de, sen de öl, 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 sen de öl, ölme, sen de ölme, sen de öl, sen de öl, sen de ölme. Aga be, aga be.
Bu adam kaç oldu? Oo, bize yetişen biri var. Sarı geriden geldi. Tamam. Yine Yiğit. Mükemmel. Çok seviyorum Yiğit ya. Tamam, artık anladım oyunu. Bu sefer daha iyi olacağım. Söz veriyorum arkadaşlar. Allah! Yön karıştırdım. Abi şu an konsantre olmak için çalışıyorum. Hayır! Draw. Oh, oh, herkes tamam. Herkes üç yüz elli neredeyse. Bir tane kalmış. Yeah. Boy. Çok güzel, çok güzel. Draw, draw, draw. Çok güzel adam. Çok güzel video kaç dakika olmuş? on altı dakika. Neyse, son bir maçımızı atalım. Bu da son olsun. Box. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Lan adama vurayım derken adam bana vurdu ya. Adama bir tane vursam ya. Abi adam bana niye ayak atıyor? Gel lan buraya. Abi ben niye adama vuramıyorum? Klik yapıyorum. Allah Allah. Nasıl vuruluyor Allah aşkına? Şöyle mi? Hadi be. Ben ona vurmam lazımdı. Gel buraya seni gidik ya. Adam beni bana gelmiş. Hadi bir tane. Hadi yeah boy. <laughs> Evet. Arkadaşlar o zaman bu video burada biter. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.